Toplantıda Eda Erdem'e çok büyük bir onur bahşedildi. E, heykelinin şu an Alex de Souza, Lefter'in yanına eklenmesi kararlaştırıldı. Neler söylemek istersin bu konu hakkında? Bence çok hak edilmiş bir hediye. Sen neler söyleyeceksin?
Şimdi zaten bu e, bizim işte bu kanalımızın açıldığı andan itibaren kadın voleyboluyla ilgili sürekli e, konuşuyoruz. Çünkü o gündemin içerisinde bir yere biz de e, yerleştik. Eda Erdem bizim e, spor tarihimiz. Yani hem Türkiye hem Fenerbahçe özelinde söylemek gerekiyor. Bence e, en önemli spor karakterlerinden, spor aktörlerinden bir tanesidir. E, buna tabii sadece Fenerbahçe'nin sahiplendiğini düşünmüyoruz. Yani bugün hangi takımı tutarsa tutsun, gönlü nereye kayıyor olursa olsun, özellikle bizim Türk milli voleybol takımımız, yaşlısı, genci, herkes tarafından çok sevilen bir takım haline geldi. Ve bunu özellikle, yani daha bir önceki programda bunun detaylarını anlatmıştık. Çok eskiye dayanıyor kadın voleybol tarihi. Ama son yıllarda özellikle bu jenerasyon çok büyük başarılar elde etti. Bu başarıların içerisinde de Eda Erdem, yani kaptan gibi kaptan pozisyonunda olan bir kişi oldu. Yani böyle figürler gerçek anlamda toparlayıcıdır. Yani bizim mesela futbolda, basketbolda ya da işte başka platformlarda, yani siyasette bile işte böyle liderlere, liderliklere ihtiyacımız var. Eda Erdem bunu layığıyla yapan bir. Bunu sadece bizim hani kendi ülkemiz için değil, işte gidiyor işte Sırbistan milli takımındaki bir oyuncu, İtalya milli takımındaki bir oyuncu, Brezilya'dan bir teknik adam, Amerika, Çin, yani dünyanın neresine gidersen e, git Eda Erdem hemen tanınıyor. Yani herkes tarafından Eda Erdem, Eda Erdem ismi ön plana çıkartılıyor. Hangi koçla çalışırsa, işte bu işte geçmişte e, Guidetti, şimdi Santarelli, yani Eda Erdem'in hakkını ilk teslim eden, işte böyle bir oyuncuyla biz daha önce çalışmamıştık diyen e, bir yaklaşımları var. O yüzden Eda Erdem fazlasıyla hak eden bir oyuncu. Buna şimdi Fenerbahçe'nin Yoğurtçu Parkı'nda artık böyle orada simge isimlerinin çok güzel heykelleri, çok güzel anıtları teker teker geliyor. Önce işte Alex oldu, Lefter'a Küçük Andonianis oldu, Can Bartu. Şimdi tabii ki sıra <laughs> baktığın zaman oraya Eda Erdem'in olması gerekiyor.
Şimdi tabii hangi Eda Erdem'in hangi hareketi muhtemelen o ikonikleşmiş o fotoğrafının heykelinin yapılacağını tahmin ediyorum. Bu anlamda Fenerbahçe Spor Kulübü'ne de çok teşekkür etmek gerekiyor. Çok önemli bir karar bu. Güzel hareketler bunlar.
Futbol harici bir spor dalından bunu hak etmek de çok zor bir iş. Özellikle bizim ülkemizde. O yüzden ben tekrardan da tebrik etmek lazım bence bu konu hakkında.
Evet, bu da e, mükemmel bir soru ya da mükemmel bir katkı. Soru değil bu tabii ki. E, gerçekten bunu şöyle değerlendirmek gerekiyor. Eczacıbaşı, Vakıfbank, işte bunlar biri müessese, biri devletin katkısıyla bu işi yapan spor kulüpleri. Bunun yanında Fenerbahçe çok büyük bir iş yapıyor. Yani bunlar olimpik sporlar dediğimiz kısımlar. İşte profesyonel anlamda baktığınız zaman herkes şirketini kuruyor. İşte futbol A Ş olarak kendini gösteriyor. Bu çok önemli bir konu. Dediğin gibi Türkiye'de futbol dışında ve bence hani girişte de konuştuk, futbola da bence gereken ilgi, yani hak ettiği şekilde onu takip gerçekleştirilmiyor. O yüzden bu futboldan başka bir branşta de değer verilmesi gerçekten çok önemli.
Fenerbahçe